Cumhuriyet Halk Partisi'nde yerel seçimlerden sonra e, bir kurultay bekliyor musunuz? Yani Muharrem İnce'ye baktığımız zaman, muhalifler, muhalefete baktığımız zaman e, Sayın Kılıçdaroğlu bu yerel seçimlerde adaylar konusunda bayağı ciddi dik durdu, dayattı ve artı e, kendi istediği adayların seçilmesi için çaba sarf etti. M Y K parti meclisine baktığımız zaman ve tabii ki apronda bekleyen dört farklı e, başkan adayının e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde başta Muharrem İnce olmak suretiyle e, sanki bir kurultayın ayak sesleri seçimlerden sonra gelebilir mi?
Yani kurultay şeyini, kararını delegeler verir. Ben benim bir onda bilemem yani o şeyi ama bir şey söyleyeyim.
Evet.
O kurultay kurultay talebi gelebilir. Yani C H P sık sık kurultay yapan, hayır sık sık kurultay yapan bir parti olabilir.
Her parti olabilir, evet. Evet.
O muhalif dediğimiz arkadaşların beklentisi hani burada e, hüsrana uğrayacak C H P, e, önemli ölçüde darbe yiyecek. E, tam fırsat, bize fırsat geldi.
Öyle kurultay istiyorlar.
Oradan isteyecekler. Ben e, seçimin sonuçlarında Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlık makamının daha tescil edilmiş olacağını düşünüyorum.
Başarılı olacağını düşünüyorsunuz.
Bakın demin bir şey söylemeye çalıştım. Bu seçimleri, bu seçimleri genelde C H P ve tabii ki İyi Parti'deki bazı, çünkü artık birlikte söylüyorum onu ittifak oldukları için, C H P ve İyi Parti kazanacak. C H P'ye rağmen kazanacak. Dikkat edin.
Anladım. Parti içi muhalefete rağmen kazanacak.
Ya şimdi böylece